Bazen yastığa başınızı koyduğunuzda kafanızdaki o hesap makinelerini susturmak istersiniz ya.
Hı hı.
Şu kartın asgarisi, bu kredinin taksiti, ay sonu nasıl gelecek kaygısı. İşte tam da bu hissi anlayan, hatta ona bir çözüm vaat eden bir metin var bugün masamızda.
Evet.
Bize ulaştırdığın iki bin yirmi altı Yengeç Burcu Maddi Durum Analizini en ince detayına kadar inceleyeceğiz. Metin oldukça iddialı bir başlık atıyor ve bu yılı parasal rahatlama yılı olarak.
Oldukça iddialı, evet.
Bizim görevimiz de bu başlığın altını dolduran mekanizmaları, astrolojik dinamikleri ve somut tavsiyeleri birlikte de bu bereket haritasını okumaya başlamadan önce, eğer hala bu yolculukta bize etmiyorsanız, ailemizin bir parçası olmak için abone ol tuşuna basmanızı rica ederim. Desteğiniz bize gerçekten güç veriyor.
Kesinlikle iddialı bir vaat. Yani elimizdeki metin yengeç burçları için finansal yüklerin azalacağından bahsediyor. Borçların kapanacağı, rızık kanalları dediği gelir akışlarının açılacağı bir yıldan söz ediyor.
Evet.
Bu sadece bir temenni gibi durmuyor. Göksel bir hizalanmaya dayandırılan somut bir öngörü var ortada. Analiz etmemiz gereken de tam olarak bu. Bu öngörünün temelleri ne kadar sağlam ve bize nasıl bir yol haritası sunuyor.
İşte en heyecanlı kısım da bu. Peki bu rahatlama nereden geliyor? Elimdeki verilere göre cevap şey, tek bir kelimede: Jüpiter.
Ah, o klasik Jüpiter etkisi.
Aynen öyle. Metin, bolluk, bereket ve şans gezegeni Jüpiter'in senin doğum haritanda ikinci ev olarak bilinen o para ve kişisel değerler alanına gireceğini belirtiyor. Astrologlar için bu, cüzdanın kapısını sonuna kadar açan en klasik göstergelerden biriymiş.
Evet, en bilinenidir.
Peki bunun somut karşılığı ne? Tıkanmış rızık kanallarının açılması, beklenen zamlar, artan primler, hatta ek iş fırsatları.
Hmm.
Üstelik metin, benim gelirim sabit, bana bir şey olmaz diyenleri bile unutmuyor. Unutulmuş bir alacak, bir miras konusu ya da aileden gelecek sürpriz bir destekten bahsediyor. Adeta evren yengeç burçlarına sonunda senin sıran geldi diyor.
Orada bir duralım istersen. Jüpiter'in ikinci evdeki varlığı gerçekten de klasik astrolojide finansal genişlemenin en önemli işaretlerinden biri.
Evet.
Ancak Jüpiter'in şöyle bir doğası vardır. Değdiği her şeyi büyütür. Sadece gelirleri değil, harcamaları da büyütebilir.
Oo, bu tehlikeli.
Aynen. Eğer kişinin kontrolsüz harcama eğilimi varsa Jüpiter bu durumu daha da coşturabilir ve borçları arttırabilir. Dolayısıyla metnin bu iyimser vaadi aslında zımni bir koşula dayanıyor olmalı.
Nasıl yani?
Şöyle, sadece Jüpiter'in varlığına değil, öncesindeki sürece de bakmak lazım. Metin son birkaç yıla dair bir gönderme yapıyor mu? Örneğin Satürn'ün etkisinden bahsediyor mu?
Çok ilginç bir nokta bu. Hemen kontrol ediyorum. Evet, doğrudan Satürn demese de metnin girişinde Uzun süredir devam eden maddi sıkışıklık ve sabırla beklenen dönemin sonu gibi bir ifade var.
Ha, işte bu.
Bu bir işaret olabilir mi? Yani bu tesadüfi bir zenginlikten çok bir tür hak ediş gibi mi?
Tam olarak bu. Astroloji bir döngüler sistemidir. Jüpiter'in ödülü genellikle Satürn'ün disiplin ve sınav döneminden sonra gelir. Yani metin aslında şunu ima ediyor.
Ne diyor?
Siz son iki üç yıldır kemer sıktınız, derslerinizi aldınız, finansal yapınızı yeniden gözden geçirmek zorunda kaldınız. Şimdi Jüpiter o sıkı çalışmanın ve sabrın ödülünü getiriyor.
Vay canına.
Bu piyangodan para çıkması gibi pasif bir beklenti değil. Ekilen tohumların hasat zamanının geldiğini söyleyen aktif bir süreç. Bu ayrım metnin bütün vaadini daha anlamlı kılıyor. Bu bir lütuf değil, bir sonuç.
Vay, bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Emeklerin karşılığını almak, bu fikir bile başlı başına bir motivasyon.
Kesinlikle.
Ve bu motivasyonla gelelim hepimizin kanayan yarasına, borçlar. Metin iki bin yirmi altının omuzlardaki o ağır yükleri atma, borçları sıfırlama dönemi olacağını müjdeliyor.
Hmm.
Ay başında maaşın doğrudan kredi kartı borcuna gitmediği, kenara bir şeyler ayırabildiğin o anın huzurunu bir düşünsene. Bu sadece finansal değil, ruhsal bir özgürlük.
Kesinlikle. Psikolojide karar yorgunluğu diye bir kavram vardı. Sürekli borçları düşünmek, hangi ödemeyi ne zaman yapacağını hesaplamak beynin bilişsel kaynaklarını tüketir.
Tüketir tabii.
Hayat kalitesini düşürür, yaratıcılığı engeller, metnin borçları sıfırlama vaadi aslında zihinsel enerjinizi geri kazanacaksınız demek. Bu yeni projelere başlamak, kariyerinde yeni bir adım atmak için gereken o zihinsel alanı açma vaadi. Para sadece bir araç, asıl amaç o paranın sağladığı zihinsel ferahlık.
Ve metin tam da bu noktada durmuyor. Sadece para gelecek, borçlar kapanacak demiyor.
Daha derine iniyor.
Aynen, para yönetimi becerimizin de artacağını söylüyor. İşte bu çok kritik. Geçmişteki finansal hatalardan ders çıkarma, duygusal harcamalara dur deme ve geleceği güvence altına alacak akıllı yatırımlar yapma diyor.
Hmm.
Özellikle üç yatırım aracının altını çiziyor. Altın, döviz ve toprak. Neden özellikle bu üçü sence?
Bu seçim çok bilinçli. Büyük resme baktığımızda bu üçü de klasik güvenli liman varlıklarıdır. Yani ekonomik belirsizlik ve yüksek enflasyon dönemlerinde finans danışmanlarının da tavsiye ettiği araçlar.
Doğru.
Yani metin, evrensel bir ekonomi tavsiyesini alıp astrolojik bir paket içinde sunuyor. Ama daha derine inersek özellikle toprak vurgusu Yengeç burcu için çok anlamlı.
Neden?
Yengeç, astrolojide evi, aileyi, kökleri ve güvenliği temsil eder. Toprak veya gayrimenkul yatırımı bir yengeç için sadece finansal bir getiri değil, aynı zamanda ruhsal bir tatmindir. Kök salma, kendine ve ailesine ait güvenli bir alan yaratma arzusunu besler. Metin burada sadece cüzdanına değil, burcun en temel psikolojik ihtiyacına da hitap ediyor.
Bu harika bir bağlantı. Yani tavsiye sadece neye yatırım yapmalı sorusuna değil, bu yatırım sana ruhsal olarak ne hissettirecek sorusuna da cevap veriyor.
Tam olarak öyle.
Hazır güvenli limanlardan ve akıllı yatırımlardan bahsederken bu tür derinlikli sohbetlerin devamı için kanalımıza abone olup Bu analizi beğenmenin de en iyi yatırımlardan biri olduğunu hatırlatalım. Sizin desteğiniz bizim motivasyon kaynağımız.
Peki, sana bir soru.
Sor bakalım.
Bu tavsiyeyi bir astroloji metninde okumakla bir ekonomi bülteninde okumak arasında nasıl bir fark var? Neden birine daha çok inanma eğilimindeyiz?
Hmm, güzel soru.
Çünkü biri olasılık sunarken diğeri kader sunar. Ekonomi bülteni der ki, tarihsel verilere göre belirsizlik anlarında altın iyi bir yatırım olabilir. Bu bir seçenek.
Evet, bir ihtimal.
Astrolojik metin ise der ki, Jüpiter ikinci evindeyken senin için doğru olan yatırım topraktır. Çünkü bu senin doğana uygun ve yıldızlar bunu destekliyor.
Çok daha kişisel.
Evet, bu kişisel bir yol haritasıdır. İnsan beyni genel tavsiyelerden çok kişiselleştirilmiş anlatıları benimsemeye daha yatkındır, kendini hikayenin kahramanı gibi hisseder ve bu da harekete geçme olasılığını arttırır.
Kesinlikle öyle. Bu benim için yazılmış hissi veriyor ama işin en güzel yanı metnin sadece kişisel zenginleşmeyle yetinmemesi.
Evet, o kısım önemli.
Kendi işini yapanlar, serbest çalışanlar için de müjdeleri var. Müşteri sayısında artış, iş hacminde büyüme ve yeni projeler öngörülüyor. Yani bereket sadece maaş bordrosunda değil, tezgahta, dükkanda, ofiste de kendini gösterecek diyor.
Hmm.
Ve ardından çok önemli ahlaki bir çerçeve çiziyor. Bereket artınca paylaşmak gerek.
Evet, bu kısım metni basit bir finansal kehanetten çıkarıp bir hayat felsefesine dönüştürüyor.
Aynen. Veren el, alan elden üstündür hadisine atıfta bulunarak zekat ve sadakanın önemini hatırlat. Kazancın sadece cüzdanı değil, ruhu da doyurmalı.
Çok güçlü bir mesaj.
Yani diyor ki sana bu bolluk verilecek ama bunun bir sorumluluğu var. Bu bir döngü. Sen de bu döngünün bir parçası olmalı. Bu fikir paraya çok daha derin bir anlam.
Kesinlikle. Zenginleşmeyi kişisel bir zafer olmaktan çıkarıp toplumsal bir iyilik aracına dönüştürüyor. Yani kazandım çünkü zekiyim ve çok çalıştım gibi ego merkezli bir yaklaşımdan, kazandım, şimdi bu kaynakla etrafıma faydalı olma sorumluluğum var anlayışına geçişi teşvik ediyor.
Evet.
Bu, paranın yarattığı anksiyeteyi azaltan, ona manevi bir boyut katan çok güçlü bir psikolojik tekniktir aslında.
Ve bu huzurun ilk yansıyacağı yer olarak da aileyi işaret. Metinde geçen o atasözü beni çok etki. Aşın kaynamadığı yerde dirlik olmaz.
Çok doğru bir söz.
Finansal rahatlamanın evdeki huzura, eşler arasındaki ilişkiye yapacağı pozitif etkiye dikkat çek. Gerçekten de mutfaktaki tencere boşken evin içindeki yüzlerin gülmesi ne kadar zor.
İmkansız gibi bir şey.
Bu metin o tencerenin dolacağını, yüzlerin güleceğini, dirliğin geri geleceğini vaat ediyor. Bu artık bir para analizinden çıkıp adeta bir huzur reçetesine dönüş.
Çok doğru bir tespit. Kronik maddi kaygı, insan Beynini sürekli savaş ya da kaç modunda tutan bir stres kaynağıdır. Bu moddayken sabır azalır, empati kurmak zorlaşır, en küçük sorunlar devasa kavgalara dönüşebilir.
Maalesef öyle oluyor.
İlişkileri zehirler. Metin, finansal durumun düzelecek diyerek aslında ilişkilerindeki bu kronik stres kaynağı ortadan kalkacak, birbirinize yeniden sabır ve sevgiyle yaklaşmak için alanınız olacak diyor. Yani vaat edilen şey sadece para değil, paranın yokluğunun bozduğu ilişkilerin onarılma potansiyeli.
Tabii bütün bu güzel vaatlerin yanında metin ayakları yere basan bir uyarı yapmayı da ihmal etmiyor.
O kısım önemli.
En sevdiğim kısımlardan biri de bu. Diyor ki gökten zimbille para yağmayacak.
Heh, şükür.
Yani oturup Jüpiter'in bize para göndermesini beklemeyeceğiz. Çalışmaya, üretmeye, çabalamaya devam. Ama aradaki fark şu ki, metnin ifadesiyle bu defa rüzgarı arkamıza alarak kürekleri daha kolay çekerek ilerleyeceğiz.
Çok güzel bir metafor.
Emeklerin karşılığını kuruşu kuruşuna almak, bu cümlenin ağırlığı bile yetiyor. Yıllarca çabalayıp, didinip bir arpa boyu yol alamadığını hisseden bir insan için bu cümle o kadar değerli ki.
Özetle elimizdeki metin bir kozmik iyimserlik çerçevesi sunuyor. Bu çok önemli bir kavram.
Kozmik iyimserlik. Sevdim bunu.
Sana dış koşulların lehine döneceğini söylüyor ama aynı zamanda asıl anahtarın yine senin çaban olduğunu vurguluyor. Bu piyango sana çıkacak diyen pasif bir kehanetten çok, hava yelken yapmaya uygun, şimdi yelkenleri açma zamanı diyen bir motivasyon aracı aslında.
Evet.
Sorumluluğu tamamen senden almıyor, bu yüzden seni tembelliğe itmiyor ama üzerindeki o her şeye rağmen başarmak zorundayım baskısını hafifletiyor. Bu denge onu bu kadar etkili kılan şey, rüzgar senden yana, dümeni doğru yöne çevirmek sana kalmış diyor.
Harika bir öz. Metnin sonunda da çok sıcak ve içten bir çağrı.
Neymiş o?
Lütfen bu bilgileri maddi sıkıntı çeken, umuda ihtiyacı olan yengeç burcu sevdiklerinizle paylaşın, onlara da bir umut ışığı olun. Güzel bir dilek, güzel bir niyet. Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki incelememizi kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Umarız cüzdanın dolu, gönlün ferah.
Ve bu sohbetten sonra aklında kalması için son bir soru bırakıyorum sana.
Merakla bekliyorum.
Bu analizin ardından iki bin yirmi altıya girerken senin için asıl değerli olan şey Jüpiter'in gerçekten de vaat edilen o zammı veya mirası getirmesi mi? Yoksa gezegenlerin konumundan bağımsız olarak bu metnin sana borçlarını kapatmak, akıllıca birikim yapmak ve kazancını paylaşmak gibi pozitif finansal adımlar atman için verdiği ilham ve motivasyon mu? Hangisi hayatını daha kalıcı bir şekilde değiştirir?